Evet arkadaşlar, Bodrum Bitez'deyim, Maride Kafe'deyim ve pastırmalı burger çekeceğim şimdi, enfes bir şey. Şöyle biraz göstereyim. Ve evet, ızgarada burada da sürpriz bir şey var, bekleyelim bakalım. Pastırmalar pişiyor, çedarlı köftemiz hazır. Evet, kıvırcık da kondu. Evet, çedarımız da kondu. Köftesiyle domatesimizi de koyduk. Evet, turşularımızı da koyuyor Erdem kardeşim. Maride Cafe Bodrum arkadaşlar, Bitez. Evet, pastırmalar, aman Allah'ım, aman Allah'ım, sesim de gitti. Sevil abla gülüyor. Evet. Ve yumurta. Aman Allah'ım, şimdi izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir de kesimini izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yumurtalar akıyor, pastırmalar. Efsane Erdem, duman ettin hamburgeri.